Merhaba dostlarım ve selamünaleyküm. Halkalı istasyonunda viyadük istasyonudur. Aktarma istasyonu M1B metrosudur. İstasyonlar şöyle: Halkalı, Bezmialem Bahçe, Toplu Konutlar, Mehmet Akif Ersoy, Halkalı Caddesi, Fatih, Mimar Sinan, Malazgirt, Barbaros ve Kirazlı metro istasyonu. Aktarma şöyle: Kirazlı istasyonu Bakırköy Fenertepe istasyonuna, Mimar Sinan istasyonu Olimpiyatköy Ataköy, Halkalı istasyonu Halkalı Gayrettepe metro istasyonuna aktarma yapabileceksiniz ve Halkalı Gebze Marmaray hattına sevgili dostlar. Fatih istasyonu bir türlü başlayamadığı istasyonlarda biri. Boru kazı çakıldı ve ilk kademe inildi, start demirleri bekledi ve bu metro hattı projesi bir türlü başlamayamadı ve proje durmuştu. Daha iş makine yeni geldi Fatih istasyonuna. Barbaros istasyonu zemin düzlüğü yapılıp ve boru kazık çakılması için beklenen olacağını düşünüyorum. Malazgirt istasyonu zemin oldukça sert zemin inildi ve hızlı hareketlenmeler görülmeye başladı bu istasyonda. Mimar Sinan istasyonu bir türlü bilgi alamadığım için ve Yeni Doğan o ikinci etabı daha sonra başlanacak sevgili dostlar. Bu metro hattının etabında 2023 yılında açılacaktır Mimar Sinan'lar. 2024 yılında Mimar Sinan'dan Halkalı'ya açılması düşünülüyor. Sevgiyle, saygıyla kalınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Metroları, yüksek hızlı trenleri ve Minecraft'ı seviyorsanız tam doğru kanalımdasınız. Sevgiyle, saygıyla kalınız. İyi günler sevgili dostlar.